Alparslan Büyük Selçuklu'nun yayınlanan fragmanında Kutalmış Bey'in Sultan Tuğrul'u ve diğer melikleri açık bir şekilde tehdit ederek onlara karşı her türlü hamle yapacaktır. Ama özellikle Melik Süleyman'a karşı Tekfur Grigor'la beraber hareket edecektir. Çünkü Melik Süleyman Tuğrul Bey'den sonra tahta oturacak baş varis ilan edildikten dolayı Kutalmış Bey'in ona karşı ayrı bir hısmı olacaktır. Melik Süleyman Öke Hatun'un onu ifşa etmesinden dolayı esir düşecek ve fragmanda kale içinde yaralandığı görünmekte ama ölmeyecektir. Ve ilerleyen bölümlerde Alparslan Bey kaleye gizli sızacak ve Alparslan Bey tarafından kurtarılacaktır. Sultan Tuğrul'un üvey evladı annesinin yaralanması üzerine sarayda karışıklık çıkacaktır ve Sultan Tuğrul'un eşi ilerleyen bölümlerde ağır bir yara aldığından dolayı vefat edecek ve Alparslan Büyük Selçuklu kadrosundan ayrılacaktır. Bir sonraki videomuzda kimlerin ayrılacağı, yeni oyuncuların katılacağı hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.